Merhaba arkadaşlar. Assetto Corsa için premium modlar yapan bir site ve bunları yaklaşık 3 euro gibi bir fiyattan satan bir site. 3-4 euro arası değişiyor. Şu anda birkaç tane modunu ücretsiz veriyor. Eğer formula seviyorsanız şu anda piyasada bulabileceğiniz en iyi formula araçlarını yapan site burası. Race Sim Studio, belki duymuşsunuzdur. Formula seviyorsanız şu anda bunu kaçırmadan almanızı tavsiye ederim. Şu anda 3 tane aracını ücretsiz veriyor. Normalde ben takip ediyorum bu siteyi. Normalde şunlar 4 euro, şu anda indirim döneminde. %25 indirim diyor zaten. Normalde 4 euro bunların fiyatı. Şu anda indirimle beraber 3 euroya düştü. Birkaç tane de aracı ücretsiz yaptılar. Tanıtım amaçlı biraz daha eski yıllara ait modellerden. Seviyorsanız mutlaka kaçırmayın derim. Mutlaka edinin derim bu modları. Ben kullanıyorum. Gerçekten güzel. Yani oyunun orijinal araçlarından <laughs> belki de daha iyi diyebilirim. Bunlara çok fazla livery yapan da var. Yani giydirme dediğimiz. Çok fazla piyasada onları da bulabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Ücretsiz olan araçlardan bir tanesi bu. Ben buna farklı giydirmeler de yükledim. Şöyle gayet güzel giydirmeleri de var. Şu şekilde. Son derece kaliteli bir mod. Kaliteli modlar diyeyim. Race Sim Studio'nun yaptığı. Gerçekten de güzel modlar. Şöyle yakından inceleyebiliriz. Ücretsiz olan araçlardan bir tanesi bu. Diğerini de şöyle göstereyim. Bu Formula Hybrid 2017'ydi az önce gösterdiğim. rss3 V6 modeli. rss3 V6 da şöyle bir model. Formula 3 aracı bu aslen. Formula 3 aracını işte farklı isimle sunuyorlar. Ama birebir yapıyorlar. Hatta bir Formula 3 yarışçısı pratik için bunu kullandığını söylemişti. Gerçeğe çok yakın demişti. Assetto Corsa'da. Şöyle bu da gayet güzel bir araç. Kullanımı zor bir araç. Çok dikkatli kullanmak gerekiyor. Çabuk spin atabiliyor. Çünkü lastikleri küçük bunların Formula 1 araçlarına göre. Ama gayet güzel, kaliteli bir mod bu da. Bu ikincisiydi. Üçüncüsü de şu araç. rss2.
Şu araç. Bu aracı da ben kullanmadım henüz ama bunun da iyi olacağına eminim. Formula seviyorsanız arkadaşlar bu modları bir an önce alın. Çünkü her an tekrar ücretli olabilir. Geçici bir süreliğine midir bu emin değilim. Geçici bir süreliğine olabilir. Çünkü daha önceden de yapmışlardı bu şekilde bir kampanya. Korona döneminin başında yapmışlardı. Belki tekrar ücretli olabilir. O yüzden bir an önce alın derim. Şuradan zaten şöyle buy dediğiniz zaman, şöyle girdiğiniz zaman bir kutucuk açılıyor. Burada herhangi bir şey yazmıyorsunuz. Add to cart diyorsunuz. 0 yazabilirsiniz buraya. Continue dediğinizde mail adresinizi istiyor. Mail adresinize linkini gönderiyor ürünün. Ondan sonra da Content Manager'dan ya da direkt oyunun dosyalarına gidip araçlar kısmına aracı atabilirsiniz. Direkt oyunda görmeye başlıyorsunuz. Şöyle aracımızı da alalım. Bakın şöyle bir kısa bir tur yapalım isterseniz. Evet, araç bu. Gayet güzel, şık. Kaliteli görünen bir araç.
Böylelikle bir turumuzu da atmış olduk. Evet arkadaşlar, modlar bunlar. Güzel, ben tavsiye ederim, kullanıyorum. Hatta bunlarla yapılmış bazı kariyer modları da var. Formula 2019-2020 kariyer modları var. Onlarla kullanabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar dilerim.